Önemli bir isimle Ahmet İnsel'le konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz. Benim kafamda birkaç soru vardı. Gazeteci arkadaşlar, arkadaşımla onu e, konuşmaya çalıştım. Bunlardan birisi bu e, yas ilan edilirken korucuların, şehit korucuların, şehit askerlerin, şehit polislerin de dahil edilmesi. Acaba Türkiye'deki bu büyük faciaya toplumun bir kesiminin yas tutmayı kabul etmeyeceği endişesiyle midir diye bir soru işareti var kafamda. Öncelikle buradan başlayalım isterim. Ne dersiniz?
Çok doğru bir tespitiniz var. Bence de hükümet maalesef toplumun bir kesiminin kendi e, fanatik taraftarı konumunda olan bir kesiminin e, cumartesi günü e, ölen insanlarla ilgili yas tutmayı, hükümetin böyle bir yas kararı almasını kabul etmemesinden çekindiği için bunu bütün e, bu çatışmalarda ölenlere e, şamil kıldı. Aslında tabii böyle bir yas, e, genel bir yas ilan edilebilirdi ama onun o zaman bu ölümden sonra değil başka bir zaman yapılması gerekirdi.
Ya bir öncekinde de yapılabilirdi. on altı şehit verildi mesela Dağlıca'da.
Öncekinde de yapılabilirdi.
Eleştirildi hükümet.
Suruç'ta da yapılabilirdi.
Suruç'ta da yapılabilirdi, evet.
Suruç, Suruç'ta da yapılabilirdi. Suruç'taki katliam bundan daha hafiflenecek bir katliam değil.
Az bir katliam değil.
Ee, burada gerçekten hükümetin e, kendi tabanıyla ilgili, e, kendi tabanının e, kaybettiği insanlık değerlerinin bilincinde olmasıyla ilgili bir e, tavır var veya hükümetin kendisinin bu konuda böyle bir adım atmaktan korkmasının e, ele verdiği bir insanlık kaybından bahsedebiliriz.
Bir konu daha üzerinde konuştuğumuz, e, Türkiye'de sistem Cumhurbaşkanlarının tarafsızlığı üzerinden yürürdü bugüne kadar. E, Sayın Cumhurbaşkanı seçilinceye kadar ilktir, halk tarafından seçildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ancak öncesinde o tarafsızlık e, mümkün olduğu kadar korunmuştur diğer cumhurbaşkanlarında. Çünkü bu tip krizlerde siyasi olarak derleyen, toparlayan ve liderleri bir araya getiren isimdir Cumhurbaşkanı baktığınızda. Çünkü her, hepsine eşit mesafededir. Bugün sanki o görevi Davutoğlu yapmaya çalışıyor gibi bir his var, bir görüntü var. Siz katılır mısınız buna? Çünkü Cumhurbaşkanı da hiç sesi çıkmıyor son olaydan sonra.
Ee, iki tespit, iki ilavede bulunmak istiyorum. Tabii ki geçmişte bu tarafsızlık ilkesini daha ciddiyetle uygulayan veya bu tarafsızlık ilkesini biraz çiğneyen cumhurbaşkanları oldu. Turgut Özal da kısmen bu tarafsızlık ilkesini çiğnedi ama bu, bu boyutta çiğnediğini hatırlamıyorum. Yani bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde Turgut Özal sokağa inip iki ay boyunca e, bir parti lideri gibi seçim kampanyası yapmadı. Muhtarları çağırıp o, o, o vesileyle seçim kampanyası yapmadı ama e, bir e, partili gibi davranmayı zaman zaman kabul etmişti. Tayyip Erdoğan'la beraber e, bizim Türkiye'de tanımadığımız, yani e, e, çok partili rejime geçtiğimizden beri tanımadığımız, ondan evvel bildiğimiz tek parti döneminde ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çok eleştirdiği tek parti döneminde e, uygulanan Cumhurbaşkanı'nın neredeyse açıkça parti başkanı olduğu, ki evvelden böyleydi, e, parti başkanı olduğu, parti lideri olduğu, taraf olduğu bir e, yapıya geçtik. Tabii ki e, Türkiye'deki e, kurumsal yapı bunu e, karşılayacak, göğüsleyecek durumda değil. Çünkü bütün e, denge mekanizmalarının alt üst olduğu bir e, durumda karşı karşıyayız. Ve daha vahimi, ikinci noktaya gelmek istiyorum. Bugün ortaya çıkan kaos ortamının yegane değil ama en büyük sorumlusu bu e, koalisyonu yazın kurdurtmamak için elinden geleni yapan Cumhurbaşkanı. Ta, e, Tayyip Erdoğan burada bugün sessiz kalıyorsa e, aldığı sorumsuzca Türkiye'yi e, sürüklediği çok erken seçim, tekrar hatta o eski seçimin yedi Haziran seçiminin neredeyse gayrimeşru olduğunu ima eden tekrar seçim kararını aldırtan Tayyip Erdoğan'dır.
Evet.
Onun yükü altında ezildiğini düşünüyorum. Ee, Ahmet Davutoğlu artık,
Yani bir araya gelelim diyor ya liderlerle, o nedenle söyledim.
evet, Ahmet Davutoğlu'nun
Acaba Cumhurbaşkanı rolünü üstlenmeye mi çalışıyor diye.
Ahmet Davutoğlu'nun e, zaten bazı aldığımız bilgilere göre Ahmet Davutoğlu'nun e, Cumhuriyet Halk Partisi'yle koalisyon kurmak konusunda daha yatkın olduğunu ama Cumhurbaşkanı'nın Ahmet Davutoğlu ekibine yolladığı siyasi komiserlerin bunu engellediği e, bilgisi de yaygın bir bilgi.
Evet, öyle bir evet.
Ama bu doğrulanmış, bütünüyle doğrulanmış bir bilgi değil ama güçlü bir bilgi. Kaynakları güçlü bir bilgi. E, Ahmet Davutoğlu'nun önümüzdeki seçimlerde bütün bu A K P'nin başarısızlığının kendi sorumluluğu altında kalması endişesini de taşıdığını görüyorum. Hatta öyle bir noktaya geldi ki neredeyse ben hükümetin başı değilim, zaten bu da A K P hükümeti değildir. Hani neredeyse ben başbakan da değilim diyecek noktaya gelmiş durumda. Biraz zavallı da bir durumda aslında.
Evet, bir can, evet evet can sıkıcı ve siyasi olarak da zor bir durum. Baktığınız zaman e, yani böyle bir hükümet var, siyasi iradenin sahibi ki bundan üç e, hafta önce yaptığı bütün açıklamalarda biz görevden kaçmıyoruz.
Evet.
Bir dakika bile başbakan olsak bu sorumluluk bizim üzerimizdedir diyen bir isimden bahsediyoruz.
Evet, aynen.
Ama C H P'ye verdiği mesajlar sanki bir Kasım sonrasında bir hazırlık gibi de değerlendirilebilir. Hem de C H P'den gelen mesajlar.
Zaten zaten e, hatırlarsanız e, Taner Yıldız'dı, e, böyle ağzından kaçırdı. Eğer bir Kasım'da da sonuçlar aynı olursa C H P ile koalisyonu ciddi olarak ele alabiliriz lafını etmişti bundan bir buçuk ay önce.
Evet.
Yani bu yazın koalisyon görüşmelerini ciddiye almadıklarını, bunu baltaladıklarını bu, bu, bu vesileyle ele e, verdiği gibi Taner Yıldız'dı yanılmıyorsam bunu söyleyen, E, aynı zamanda tabii bu bir Kasım sonrasında da yeniden aynı sonuç ortaya çıkarsa mecburen kerhen ama gene de koalisyona gideceklerini, hatta başka bir şekilde de şunu da söylemişti, e, birkaç kişi daha bunu, Beşir Atalay da ilave etti. Bu e, koalisyon görüşmeleri boşa gitmemiştir. Aslında bir Kasım'dan sonra koalisyon ihtiyacı olursa bir müktesebat oluşmuştur lafını da etmişlerdi, hatırlarsınız.
Evet, aynen.
E, bu e, tabii ki e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir kesimi için, Ahmet Davutoğlu ve çevresi için Cumhuriyet Halk Partisi ile koalisyon yapmak kendilerini de bir yükten kurtarmak anlamına geliyor. Ama bence e, Tayyip Erdoğan burada da Cumhuriyet Halk Partisi ile koalisyon yapmak yerine A K P'nin eğer koalisyon ihtiyacı doğacaksa, gereği doğacaksa M H P ile yapmasını e, zorlayacaktır. Bu da M H P'nin tavrı belirleyici olacaktır diye düşünüyorum.
Ama orada da bir bugünden M H P'nin tavrına bakabiliriz herhalde. Çünkü tam da size çok uzatmadan vaktinizi de almak istemem ama bir M H P'nin tavrını değerlendirmek lazım. Hem Davutoğlu'nun görüşelim talebini reddetti hem de Kılıçdaroğlu'nun görüşelim talebini reddetti. Bir M H P değerlendirmesi gerçekten duymak isterim. İki, ikinci e, ricam da H D P ile ilgili olabilir. H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın ilk akşam yaptığı açıklamalar çok eleştiriliyor. Yani e, hemen katliamdan sonra yaptığı açıklamalar. İktidarda olanlar sorumlu, A K P iktidarının eveleme geveleme şansı çoktan bitmiştir. Katilsiniz, eliniz kanlıdır, yüzünüzden, ağzınızdan, her yerinizden kan sıçramaktadır gibi çok sert, pek siyasi e, üsluba da uygun olmayan açıklaması vardı. İkisini bir değerlendirmenizi isterim, M H P ve H D P.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, tavrını anlamak zor. Milliyetçi Hareket Partisi kıpırdamayarak, bir tıkaç fonksiyonu görerek aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve, ve esas olarak Tayyip Erdoğan'ın e, bu e, seçimleri erteletmek, meclisi çalıştırmamak stratejisini biliyorsunuz. Meclis Başkanı seçilmeni kolaylaştırarak e, A K P'nin e, bir e, bir kolaylaştırıcı fonksiyon görmüştü.
Seçimlerinde evet.
Onun gözünde H D P şeytan konumunda, Adalet ve Kalkınma Partisi ise bir rakip konumunda. Çünkü bir e, seçmen tabanında yarıştıklarını biliyoruz Adalet ve Kalkınma Partisi ile M H P'nin.
Evet.
A K P artık H D P'den ve C H P'den değil, M H P'den oy alarak e, eksiğini tamamlamaya çalıştığını aşağı yukarı hemen hemen bütün Orta, e, e, Orta e, Anadolu ve Kuzey Anadolu'da böyle bir rekabetin, kanlı bir rekabet diyelim demeyelim de çok gergin bir rekabetin olduğunu biliyoruz.
Sert bir rekabet diyebiliriz hatta.
Sert, çok sert bir rekabetin olduğunu görüyoruz.
Evet.
Seçim sonrasında M H P'nin tavrının devam edip bu şekilde devam edip etmeyeceğini bilemeyiz. Ee, ama bu şu anda söylediğini seçim rekabeti içinde kendi tabanını tutmak veya Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kaptırmamak e, stratejisi olarak değerlendirelim. Seçim sonrası için şimdiden bu lafları e, Evet, bu lafları kesin laflar olarak, kesin tavırlar olarak.
Bir şey söylemek erken olur. H D P için ne dersiniz hocam?
H D P'nin öfkesini anlıyorum. Bakın, Türkiye'ye yapılmadı bu saldırı. Hükümet, Adalet ve Kalkınma Partisi, hükümet yandaşları bir tür timsah gözyaşı dökerek, ki onu da dökmeyi beceremiyorlar doğru dürüst, Türkiye'ye saldırıdır diyorlar bu. Bakın, Suruç'ta Türkiye'de saldırı bir kör saldırı değildi. Dünkü, evvelsi günkü saldırı bir kör saldırı değildi. Eğer Ankara metrosuna öyle bir şey olmadığını şükredelim ama Ankara metrosuna bir bomba koyup da orada doksan altı kişi ölmüş olsaydı bunu Türkiye'ye karşı saldırı olarak kabul ederdik.
Allah korusun.
Kör bir terör eylemi olarak kabul ederdik. Burada eylemciler Suruç'ta olduğu gibi, Diyarbakır'da olduğu gibi kimi öldüreceklerini biliyorlardı. Ve ölenlerin kim olduklarını biliyoruz. Hepsi H D P'nin yanında barış ve demokrasi mücadelesini veren insanlar. Dolayısıyla burada kalkıp da bir timsah gözyaşıyla, riyakarlıkla davranıp H D P'yi suçlu, P K K'nın terör örgütü e, uzantısı olarak görüp bu e, kendi adamını öldürerek seçimlerden oy çalmaya çalışan bir e, şeytan yuvası gibi gösterenlerin karşısında Selahattin Demirtaş'ın öfkesini anlıyorum doğrusu.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.